Ya vallahi seni ıslah etsin ya. Geri çekil, geri çekil.
Lan bir silah ver.
Ender aşağı tarafta birisi var.
Üh.
Sen ne uçup kaçıyorsun oğlum ya?
Baba sıkıntıdayım.
Adamı bayılttım, geliyorum sana. Öbür tarafta birini gördüm.
Birini aldım. Kite ihtiyacım var.
Gel. Al attım.
Ortaya koy, geliyorum. Ee, şu karşımızda o A K silahının orada üç kişi var.
Attım.
Ya.
Bir, iyice bir loot yapsaydık Kardo.
Ya gel abi gel ya hadi. Hadi ben fırlattırıyorum kendimi. Fırlat.
<laughs> Fırlama mısın? <laughs> Tamam, sen fırlarsan ben de fırlarım. Ne tarafa gidiyoruz?
Bayağı uzağa gidiyoruz.
Tamam gördüm. Gördüm.
Oğlum arabadan hızlı gidiyor lan.
<laughs> Birisi daha var diyecektim. Meğer uçakmış. <laughs> Ulan, ulan Ender. Fırlama da yaptın lan bizi.
Gidip bir daha mı zıplasak lan?
Ya sen uzun düşüyorsun, ben kısa düşüyorum.
Aa adam.
Niye?
Bot musun lan bu? Bota benziyor yapay zeka.
Bot musun lan bu?
Dur yakacağım onu. Yan. Yan ulan. Vurma.
Adi. Nasıl oluyormuş? Gördün mü?
Yanarak ölecekti o. Onun cezasını kesmiştim.
Ya ama yangını söndü. Ateş söndüğü için ben şey yaptım.
Lan yine var ya milimle milisaniyeyle yırttın ha.
Neyse şu jetonları alayım da.
kırk tane jeton var bende. Veriliyor mu lan bu?
Allah'tan kork, Allah'tan. Bana orada ayak yapıyorsun. Yok adam var sağda, yok adam var solda. Orada tek tek gizli gizli dolandın oradaki şeyleri çaktırmadan.
Yok, gayet açık açık bir şekilde lootladım.
Hepsini topladım.
Hunharca lootladım.
Peki.
Hunharca.
Seni hunharca ben severim.
Loot attım, jeton aldım.
Sen görebiliyorsun değil mi o tarafları?
Abi ben senden ilerideyim. O tarafa doğru.
Yani görebilecek şekilde dur da. Geliyorlar yine. Arkada.
Tersten geliyor. Oğlum şu çapraza gidiyor anasını satayım.
Bir tane yedirdim. Abi burada adam, nereye gidiyorsun? Adam oğlum bunlar harbi dalga geçiyor bize ya. Abi aşağıdalar.
Enemies ahead!
Bak evin oradalar. Arabada kimse var mı?
Yok abi.
Abi içeri gir.
Araba
İç- Şey arabanın arkasından kafanı çıkarma. İçer, biri içeride biri sol köşede.
gördüm abi, gördüm.
Evin camını açık. Oha, kim sıktı ona? Biri sıktı ona. Aa, arka tepeden sıkıyorlar.
Çok güzel. Arkalandılar değil mi? Bir de ipnelik yapıyorlardı.
Enemies ahead!
Sık sık sık.
Ben yaklaştım. İki ev öne gittim. Onlar şimdi farkında değiller benim orada ne kadar yakınlarına geldiğimi. Şu sis bir kalksın, ben onlara soracağım şimdi.
Bayılttım.
Nerede?
Evin içi. Hadi be, tutturamadım ya.
Uuu Ender bana da çaktı. Ben tutturdum yavrum.
Patlamadı. O küçük odadalar demek ki.
Patladı. Küçük odaya kaçtılar herhalde. Adam bana çaktı.
Lan bir Atari oyunumuz var. Onun da içine ettiler ha.
Sıkıntı yok Ardo, sen git atarını oyna.
Yok.
Adamı ben görüyorum.
Bir kişi daha var onun arkasında. Bomban var mı hiç?
Yaklaşma, bomba atıyorum. İki tane bomba attım bu sefer Ender.
Ya bot sen nereden geldin ya? Bak adamı gördün mü?
Hangisini abi? Sıkan nerede?
Enemies ahead!
Şimdi gördüm.
Adam evin arkasına smoke atıyor galiba.
Düşürdüm. Kaçıyorlar Ender. Adamlar folloş oldular.
Hangileri kaçıyor?
Hepsi kaçıyor.
Hayır hayır hayır, adamlar.
Öbürünü de bayılttım.
Bir kişi daha var. Olması lazım yani.
İki kişi ben öldürdüm.
Sol tarafta şurada adam vardı. Onları aldık mı?
Enemies ahead!
Onların bir tanesini bayılttım.
Ender sen mi sürünüyorsun?
Yok.
Biri var.
Şu evin içine girdim. Şu karşı tarafa bakıyorum. Senin etrafın tem... Sen mi sıkıyorsun? Ne, ne oldu oğlum?
Ben sıktım. Sürün, biri süründü. Biri sürünüyordu.
Çimenler de boş gibi abi.
Adamı şimdi gördüm. yüz yetmiş beşte ağacın solunda.
Şu mu?
Enemies ahead!
Hayır hayır daha sağda.
Baydım bir tanesini. Şurada.
Tamam önümüzde adam var.
Enemies ahead!
Önümüzdeki ağaçta adam var. Bak altında.
Şu.
Enemies ahead!
He he. Burada.
Hayır hayır abi adam.
Abi,
Adam orada.
Enemies ahead!
mermim yok.
Ne istiyorsun?
Ender mermim, mermim yedi altmış iki. Şey beş elli altı.
Gel. Ağacın arkasında. Gel gel.
Eyvallah. Eyvallah.
Ayağımızdan vuracaklar. Mermin yok diyor ha Allah'tan.
Aa, yüz elli tane attın. Adamın buggy'si var.
Bir saniye.
Kaçıyor.
Kaçmıyor. Bir kişi orada, bir kişi ağaçta. Bayılanı bitirelim.
Birini düşürdüm.
Buggy'nin lastiklerini alabiliyor musun? Biri daha sürükleniyor lan. Birini daha baydım. Arabaya oyna. Arabaya oyna. Saydır. Oğlum ızdırap olacağız size. Size ızdırap olacağız burada.
Biri gitti.
Arabayı patlatabiliyorsan daha iyi olur. Şöyle bir şey deneyeceğim. Az siktir arka. Arka geldi. Arka geldi. Arka geldi. Aşağı doğru kaykıl. Araba patladı mı?
Hayır abi. Birini gene bayılttım onların. Arada kaldık.
Yok yok tamam. Burası güzel oldu bizim. Abi bu adamların nerede?
Abi alan geliyor. Öleceğiz.
Buggy'miz var burada. Arka, sen onları al. Abi arka aldın de. Helal.
Aldım hepsini.
Arka geliyor. Arka nerede?
Gel abi buraya.
Dur şurada bir enerji fullemesi yap. Ağaçta dur abi. Güzel güzel. Lazer var mı orada?
Abi burada bir sürü şey var ama şu an e,
Adam yaklaşıyor abi.
Nereden yaklaşıyor? Ben adamları göremedim abi. Bana yön söylesene.
Enemies ahead.
Helal
Enemies ahead.
Aldım.
lan sana.
Kafadan aldım. Sen abi bari şu buggy'yi getir, ben orada loot'a gideyim. Ben loot...
A V V A, Avelli var.
Tamam. Avella var biliyorum. Çünkü beni Avella bayılttı. Yo, arabanın orada dururuz. Daha bir dakika var.
Zaten alan orası oğlum. Oraya vardıktan sonra sıkıntı yok anasını satayım.
Sağa sola bak da patates olmuyor. Adamları gördüm tepede.
Nerede gördün?
Enemies ahead.
Ben niye görmedim?
iki yüz otuz ananı avradını. Arabaya koşsana.
iki yüz otuz yukarıda depo şeyin oradalar diyorsun ya.
Enemies ahead.
Buggy gibi şey. Arabanın ön lastiğinde ben duracağım be. Ah siktir. Geldiler.
Tara tara tara.
E canımız yok da. İyi mi ettin kötü mü ettin şimdi bilemedim. Kaçalım.
Hiç bilmiyorum. Ben de bilmiyorum.
Gel.
Bin.
Ananı gibi yakıt yok. <laughs> Kaç. Şu kulübeye kaç.
Ben de boku yedik hem de bunu.
Siktiler bizi.
<chuckles> Bu olmadı işte.
Neyse Avella var, Avella. Eğer bize Avella yapmazlarsa Avella yaparız bunlara.
Abi. <chuckles>
Şunun içinde bir duralım. Uf. Oğlum deldiler lan. Abi sen öne geç, öne geç, dibe öne geç.
Daha iyi oldu, geç kaldık.
Hayır. İçeride dur.
Dur abi dur.
<laughs>
Dur abi dur. Bak ben onları ne yapacağım şimdi. Kim var lan, siz kime sıkıyorsunuz oğlum?
Sağ tarafından da mermi yersen görürsün. Kime sıktıklarını. İnşallah bir de.
Daha neyin olacak? Allah gözün doyursun. Avellim var.
Lan dört tane mermisi var Avella'nın.
<chuckles> Avelim. <chuckles> Aha alan gene bizde.
Tepeye bakalım da. Şu tepeye oynayabilir mi?
Endo gel tepeye çıkalım. Ağaçtan oradan tepeye çıkalım gel. Gerizekalılar o tepeyi niye terk ettiler ki?
<clears throat>
Orası Şehitler Tepesi oğlum. Orası terk edilir mi? Angut.
Hmm. Ananı.
Aha Ender.
Tamam, relax. Bir...
Adam tam tepede bak. E, S yönünde kayada. Aynen aynen.
Tamam, güzel güzel. Sıkıntı yok sende.
Bende sıkıntı yok da baygınım işte. <chuckles>
Sabit durmuyorum şimdilik. Sen smoke'lar bir açılsın. Alandasın değil mi sen?
Tamam abi. Alanın içindeyim ben.
Tamam. Kal öyle. Kal öyle. Kımıldama. Bu adam sonradan geldi herhalde buraya.
Vallahi bilmiyorum da kahpenin oğlu.
Yat yerde kitini bas.
O evde, o evde adam yok.
Tamam, yok, onu öğrendik.
Birisi var Ender koşuyor.
Nereden?
Ender biri var. Vallahi nereden? Büyük ihtimalle aşağı mı düşmüş bu gerizekalı bu kayalıklarda? Dikkat et çıkma. Kardo bize verdi sayılır.
Yani de. Abi benim anlamadığım bir şey var. Ben ses duydum.
Ben de duyuyorum şu an ses altın.
Abi.
Enemies ahead.
A W P var. Afyonli. Arabayı patlatmayı oynasana.
Ender ikisi var sadece. O ikisi.
Arabayı patlatmayı oyna. Ben dürbün açacağım. Bekle biraz, sabret.
Araba patladı. Onlar ölmediler.
Tamam, arabayı patlat. Patlat çıkarlar.
Araba patladı diyorum.
Ana.
Anlamadım ya. Niye öyle oldu? Araba hemen yanlarında.
Bunlar şey değiştirecek şimdi smoke atıp.
Ender bayıltmadı mı birini bunlar?
Ha. Çıkanı bayıltıyor.
Ender iki ikiye ikiyiz.
Alan onlarda aslında ya.
Enemies ahead!
Onların birinde üçüncü seviye kask vardı, gitti. Abi enerjini full tut sen.
Arabanın arkasına geçti.
Aa, koşuyorlar.
Soldan kaçıyorlar.
Hadi. Öndekine bir tane vurdum.
Öndeki bayıldı.
Hadi. Ace Game. Lan internet gibi senin. Yes!
Uy, adam.
Yes! İşte bu. İşte bu. İşte bu.
İki.
İşte bu. on leş ama sonu temiz aldık ha.
Adam.